Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde yedinci dersimize geldik. Peki yedinci dersimizin konusu nedir? yedinci dersimizin konusu esre. Esre arkadaşlar harflerin neresinde bulunur? Altında bulunur değil mi? Bakın esre, esre, esre. Peki bu neydi? Bu neydi? Önceki derslerimizde öğrendik. Bu da üstün değil mi? Üstün, esre, üstün. Üstün, esre, üstün. Üstün, üstün, esre, esre değil mi arkadaşlar? Bakın esre nerede bulunuyormuş? Harflerin altında bulunuyormuş. Peki esre harfleri nasıl okutur? Değerli arkadaşlar, esre ince harfleri i sesiyle, kalın harfleri de ı, i arası bir sesle okutur. İnce harfleri i sesiyle, kalın harfleri de ı, i arası bir sesle okutur. Şimdi örnek kelimelerimize bakalım. Ezine, ezine. Bakın e, zi, ne, ezine ama hecelemiyoruz arkadaşlar. Ezine, emine, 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 verise, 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 ezife, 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 şeribe, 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 lebise, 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 veliye, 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 tebi'a, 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 alime, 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 hamide, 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 amile, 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 rabiha, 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 meseli, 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 adesi, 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 lehebi, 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 mesedi, mesedi, mesedi. Bu arada arkadaşlar ben okurken siz de okursanız sizin için daha iyi olur. Meliki, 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 felaki, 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 kibeli, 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 basari, besari, besari, Semi'a, semi'a, semi'a. Nesiye, nesiye, nesiye. Hasibe, hasibe, hasibe. Vesi'a, vesi'a, vesi'a. Dahike, dahike, dahike. Fehime, fehime, fehime. Rakibe, rakibe, rakibe. Fehiye, fehiye, fehiye. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Ne yaptık? yedinci dersimizde esreyi ele aldık ve bunlarla ilgili okuyuşları yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.